Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ve yanımda Çınar var.
Evet, her zamanki gibi ben varım.
Evet, başka kim olacak?
Her zamanki gibi derken yani bir videodan beri çaktırmayın.
Evet. <laughs>
Ben de videoya giriş yapıyorum o zaman.
Sen de başla hemen.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Brawl Stars oynuyoruz. Bugün yanımda Kayra var.
Gene ve yeniden.
Evet. Şimdi arkadaşlar kupa kasmaya oynayacağız.
Evet.
Bir tane video çekmiştik 17 dakikalık fakat o videoda çok kaybettiğimiz için o videoyu sildik.
Fail oldu arkadaşlar ya.
Harbi.
Koltuğu 1K yapacaktık, düşürdük ya. 20 kupa falan.
Evet.
Neyse, Cordelius iyi karakter. Ben kaçamayacağım ama en azından sustururum.
Yani. Çok iyi.
Sigma öldüm. Arkadaşlar bu sefer telefondan oynuyorum. Önceki videoda tabletten oynamıştım.
Evet. Bu arada bir önceki videomuzu izlemediyseniz ilk önce ona gitmenizi tavsiye ederim.
Evet.
Güzel bir videoda.
Bir tane ben Brock'la ulti attım ama adama hiçbir mermi değmedi nasıl olduysa.
Evet, o videoda çok şey yaşadık.
Zaten o da Çınar'ın kanalında, etiketlerim. Bu arada arkadaşlar videoya like atmadıysanız like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ha. Oha, ölüyorum.
Evet. Bu arada geçen videoda ben beğeni atmayı unutmayın dediğini unuttun dedim ya.
Ha, orada unutmadım aslında.
Ben yanlış duymuşum.
Evet. O adam 13 yük. Ah be. Lan.
Aa, ben adamı öldürdüm biliyor musun?
O birisi yorum yapmış.
Ne? Tamam. Çok iyi o zaman.
Söyleyeyim mi?
İlk söyle.
Müthiş bir video olmuş. Devamını beklerim. Bu kanal büyür, 1 milyon abone olur, destekliyorum. Sağ ol. Kardeşim, eğer bu videoyu izliyorsan sana çok teşekkür ediyorum.
Bir dakika, ben de bakmak istiyorum. Hem videoda da görünmüş olsun.
Evet, bana bildirimlerden baktım. Çok teşekkür ederim kardeşim sana.
Evet.
Kanka adam bildiğin 1 milyon olur ben destekliyorum demiş.
Bu arada bunu ben atmıştım. Yenisi daha buraya düşmemiş. Yenisi bana daha düşmemiş ve 4'ü abone olmuşsun.
Aa bak benim kanala baktın mı?
O 12 görüntü bana diyor.
O güzel güzel kanka, ben yükselirsem zaten sen de yükseleceksin çünkü seni etiketliyorum ya.
Hı hı.
Tamam.
Şey kanka ben kardeşime de izlettim de.
Hı?
Hani kişi izledikçe artıyor ya.
Aynen sağ ol.
Kardeşim şu an o videoyu
Sen söyle.
yarına kadar 1000 izlenme olursa çok fazla iyi olur.
Evet çok iyi artarız. Çok sağlam olur. Sen üst yukarı git.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada kupalarımız şöyle. Çınar el kaçtın?
52 bin.
Ben de 33 binim. Artacağız ya bayağı.
İnşallah.
Bu arada arkadaşlar bir de Kayra oyunda var. Çınar'ın da Çınar oyunda var. Onda tüm hesap, tüm oyunları oynuyoruz. Bayağı eğlenceli oluyor.
Evet. Baya baya baya.
<laughs>
Ama daha hiç video atmadık.
Bende var ama benim önceden olduğu için.
Evet. Çok iyisin.
Oha.
Çok mu vurdu sana?
Aşırı vurdu. Lan sen nereden çıktın? Ya.
Ben nasıl almadım ya? Tam bir saniye kalmıştı.
<laughs> Nasıl bir doğum? Kapak fotoğrafı bayağı uğraştırıyor.
Evet.
Sağa gitsen ben yukarı gidiyorum.
Bu arada kapak fotoğrafını ben de yapacağım. Çok güzel olmuş seninki.
Ne? Ne?
Kapak fotoğrafını ben de yapacağım. Çok iyi olmuş seninki.
Evet kanka bir de adam çekiyor kapak fotoğrafı.
Şey, kanka sen kupa arttığını göstermişsin ya. O çok iyi olmuş.
<laughs> Değil mi? O çok güzel oldu.
Leon'u da koymuşsun öyle.
<laughs>
Benim şu yarasam mı bir şeyim görünüyor mu dışarıda acaba?
Büyük ihtimal görünmüyordur oğlum, çok saçma.
Yani.
Sen şeytan Otis çıktı mı sen mi aldın?
Bilmiyorum ki büyük ihtimal çıkmıştır.
Sana bayağı çıkmış. Lan. Lan adam ölmedi.
Ben nasıl ölmedim? Öldü o zaten de.
Ha öldü. Öldü. De sen nasıl tutturamadın? Onu buraya çeksen var ya müthiş olur.
Ben
Helalsin.
kaçırdım adamı yanlışlıkla.
Çok vurma. Çek buraya.
Wait. Wait. Gel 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 gel. Gel Bremen gel. Gözüktüm ya. Leon gel kanka işte. Niye uğraştırıyorsun adamı?
Bu arada geliyor Leon.
Gelsin. Helal.
Tamam, çok iyi.
Oğlum 69 canla. Yuh.
<laughs> Yasakladım. Sonra öldürdüm.
Tamam adamı.
Ne işe yarıyormuş ki? Ha buna.
Öldü o lan. <laughs>
Yanlışlıkla adamı öldürdüm. İkinci olduk.
Güzel. Artı 7 kupa. Sen git, ben aşağı iniyorum. Burada bir tane Buzz Lightyear var. Işık yılı. Bir tane Shelly var. Ama Buzz sıkıntı.
Evet. O yüzden biraz sıkayım dedim.
Bende gecikme var. Ha tamam, düzeldi.
Oğlum ben öldüm.
Lan.
Adam çok fena vurdu bana. Sen o emojiyi QR kodla mı aldın? Yoksa çıktı mı bir yerden?
QR kodla aldım da öleceğim. Vursana ona, QR kodla aldım.
Ben de.
Var mı sende?
Var. Ama kullanmıyorum.
Sende ne yok ki?
Bilmem.
Öldün.
Çok mantıklı bir şey yaptı.
Evet. Neyse artı alıyoruz ya. İyi o.
Evet. Bir şey.
<clears throat>
Orada şu an görünürde 4 yük var. O çok iyi.
Ve 4 yük. Çok güzel. Cordelius'un senin kullandığın aksesuar da çok iyi. Benimki de çok iyi.
Evet. Bu arada Mandalin diye bir YouTuber mı var?
Neden? Sordun ki. Olabilir.
Adı Mandalin YT miydi?
Oo,
Yoksa kodu Mandalin mi yazıyordu?
bakarız maç bitince.
Oğlum telefonun sesi buraya kadar geldi.
Sende de öyle oluyor. Cordelius bir de oto karakteri ya. Lan.
Hı.
Lan hayır. Neyse öyle. Onu alsana. Onu alman lazım.
Aldım.
Öleceksin. Öldün ya. Neyse.
Olsun yine üçüncü oldum.
Artı 4 alıyoruz.
Ben artı 3. Bugün saat kaçta atmıştık videolarımızı?
5'te filan herhalde.
Hı.
Hatırlamıyorum ki tam.
Sen ilk attığında ben bir baktım. Oğlum senin profil fotoğrafın ne dedim.
Kapak fotoğrafı ne profil fotoğrafı.
Fotoğrafı.
<laughs>
Kapak fotoğrafın.
Çok iyi yapmışım. Yazılar filan güzel okunuyordu.
Evet. Yazıyı kalın yap dedim ya, ondan mı yaptın?
Evet. Güzel olmuş değil mi?
Ben çünkü Roblox'taki şeyi görmüştüm. O yazı kalın değildi.
Evet.
Ondan onu söyleyeyim dedim.
Bir de gölgelendirme falan ekledim. Sonunda birinci olduk.
Hı. Evet.
8:41. Zor ya, editleme falan var ya, zor.
Çekeriz editlemesini yarın yaparız. Üçüncü videonun.
Bakarız bakalım. Üçüncü videoda ne yapacağız?
Yani.
Gene mi kupa kasacağız?
Evet. Bayağı kupa kasarız.
Olabilir.
Böyle devam ederse hatta bu videoyu part 2, bu videonun part 2'si gibi.
Önceki videonun part 2'si. Değil mi?
Evet yani bunu.
Da öleceğim.
Ölmedin, çok iyi.
Şöyle alıp
Onu şey yap. Çok iyisin.
kaçıyorum.
Oo, Brock öldü.
Sen doğdun mu lan? <laughs>
Hı. Daha demin de oldum.
Bakıyorum hiç adam yok buralarda. Güzel. Burada da yok. O bu 11 yük ne? Geber. Hayır ya. Çok fazla yük olmasa çok rahat alırdım da. Çok yüksek ya.
Benim eğimim çok kötü ya.
<laughs> Senin okulda da öyle.
Çok iyisin.
Tamam, 3 takım.
Takımı yok etmiş.
Çok iyi. Artı 4. Onu alsan müthişsin be. Hayır. Squeak vur be. Helalsin lan.
Helal olsun.
Yes be. Yükleri alıyorum.
Al.
Çok sağlam.
Oğlum ben burada Squeak'i öldürdüm.
Çok iyisin.
Squeak sinirden maçı bıraktı.
Artı 34 kupa. Mükemmel.
Çok iyi. Ben 32 aldım. Cordelius'la Otis çok güzel gidiyor çünkü ikisinde de yasaklama var.
Hı hı.
Adamların vuramaması çok sinir bozucu bu arada. Onu bana yapsalar çok sinirim bozulur.
Ben de oğlum. Gelsene buraya.
Var.
Oha. Ne oluyor?
Bir de batırdım.
Ve hı. Gümüş Gale. Gale.
Bu arada gümüş kostümlerini veya altın kostümlerini almak çok mantıksız.
Bence de. Öldün. Aa. Ultin var mı? Ne zaman olacak? At onu ultini. <laughs> Adam var ya ne sinir olmuştur ha.
Harbiden. Aksesuarını da kullanamıyor değil mi? Onunla basınca.
Evet. Hiçbir şey mi?
O zaman bayağı sinir bozucudur. Çünkü adam yok olacağına yok olamaz.
<laughs> Zaten ultiye habire bastı, fark ettin mi?
Evet.
Aa, tutmadı ya.
Bu arada bu bize saldıracak. Burada neden full squak var?
Squeak çünkü güzel gidiyor burada. Var ya, Penny bana tek atabilir. Oh.
O da. Çünkü canım 70.
Oto basıyor oğlum Penny.
70. Harbi. Squak da o basıyor sanırım.
Squeak. Aynen.
Squeak. Birinin adı Kerem'di. Sevgililer herhalde.
Net. Denk gelme ihtimali düşük bayağı.
Harbiden.
Lan.
Daryl yakından çok fazla vuruyor.
Kim?
Daryl bak şu var ya yanan.
Evet.
Nasıl vuramıyor? Neyse.
Var ya şu Edgar bize attıysa çok sevinirim ha.
Evet. Çünkü yasaklayıp öldürebiliriz.
Lan. Aksesuarım gitti. Sen öleceksin.
Ve ben öldüm.
Yüklerini ver.
Yüklerimi al, yüklerimi taşır.
Lan lan lan. Çok kötü oynadık.
Allah rahmet. Bu arada son 2 dakikamız kalmış farkındaysan.
Evet. Sen kaçıncı dakikadasın?
Senin ben 19 olmak üzere.
Ben 19'dayım zaten.
Aa, çok iyisin.
Hayır ya.
Hadi be.
Aa.
Artık bitirelim.
Bitirelim mi? Tamam.
Evet. 5 kupa daha kasmışız. İyi olmuş.
Aynen.
Bu arada aşamalı da gelecek. Aşamalı da kasacağız.
Evet. Aşamalı da gele. Aynen. Bayağı bir artarız.
Ben elmas oldum.
Olmuşsun. Ben altın 3'üm. Ben elmas yaparız zaten.
Evet.
Öyle.
Hatta bir sonraki videoda onu mu kassak?
Olur. Tamam.
Bugün video çekebilirsek onu yapalım.
Aynen. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Bay bay.